1961 Eylül ayını gösterirken Sirkeci Garı'ndaki saat yine bir vedalaşma anını gösteriyordu.
Bizi garip eden beyler utansın.
Almanya ile Türkiye arasındaki görüşmeler devam ediyor. Anadolu tarihinin belki de en büyük işçi göçüne şahitlik edeceği günleri
Yansın, oy yansın.
Yani 11 Eylül bir korku yarattı.
Bir düşman lazımdı. Onu da İslamiyet'e bağladılar.
Onun bir art niyeti var bunda.
Ön yargılardan kaynaklanan negatif bir bakış açısı var.
Bir insan yakılıyor ve bu insanın yakılmasının nedeni yabancı olması.
Kendine yaramadığını düşündüğü göçmeni dışarıda bırakmak istiyor.
Alman ekonomisine katkımız olduğu kadar nüfus oranında da büyük artışlar sağlandı.
Baştan zaten gönderirken koyun gibi geldik.
Kimsesizleşti.